Devletimiz sağ olsun. Çok memnunuz. Çok bolluk içindeyiz. Şükretmesini bilmiyoruz. Biraz daha şükürcü olursak, memnun olursak hayatımızdan daha güzel oluruz inşallah. Allah devletimizi zeval vermesin.
Abla şimdi bu eleştirenler mesela abi az önce eleştirdi, yetersiz dedi.
O onun fikri.
Şükretmeyi bilmiyorlar mı yani toplum?
O onun fikri.
Anladım.
O onun fikri.
Yani neden bu eleştiriyorlar, bunu söylüyorlar?
Ya belki onun sıkıntısı vardır.
He, anladım.
Ben içimden geleni söylüyorum.
Anladım.
Şu anda Erdoğan çıksa, biri onu öldürecek olsa ben onun önüne geçerim yani. Çünkü ben devleti kurtaramam.
Hı.
Başımızda bir sahip olmayınca olmaz.
Biz o konuda bahsetmez ki devletimizde.
E peki şimdi abi bir saniye.
Heh.
Peki abla ne?
Saygı duyuyorum ona da.
Tabii.
Heh.
Biz hepimiz saygı diyordu abla.
Şimdi şöyle.
Heh.
Dur dur abi dur.
Biz hepimiz saygı diyoruz.
Heh.
Şimdi peki abla. Mesela muhalefet eleştiriyor. Diyor ki Cumhurbaşkanı artık yönetemiyor diyor.
Evet. Heh.
Yanlış yapıyor diyor.
Heh.
İşte damadıyla yapıyor bu işi. Ne diyorsun bu konuya?
Ya isterse onlardan biri geçsin.
Hı.
Onları da görelim, izleyelim bir. İzledik bundan önce, biz bilmeyiz, bizim dedelerimiz, ninelerimiz biliyor, anlatıyor bize. Gerçekten bir ekmek almak için sıraya giriyorlardı, kuruya giriyorduk biz diye. Benim nenem anlatıyordu bana. Gerçekten bundan iyi yönetebilecek olan biri varsa gelsin, çıksın, ben yöneteceğim desin.
Sence var mı abla? Sen onu görebiliyor musun?
Yok, çıkmayacak. En güzel yönetecek olan bu. Devlet sen fakirsin, sen zenginsin demiyor hastanelerde, evlerimizde. Bütün ihtiyaçlarını gideriyor herkesin.
E peki ne olacak? Yani mesela Cumhurbaşkanı'ndan sonra kim götürecek bu işleri?
Cumhurbaşkanından sonra Erdoğan'ımız kendi gibi arkasında Erdoğanları vardır.
Evet, 5 lira yaptık. 5 lira yaptık.
Hiçbir zaman yıkılmayacak. Yıkılmasını istemiyorum. Dua ediyorum gece gündüz. Allah razı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Abla sen hangi köydesin? Sen hangi köydesin?
Ben mi?
He. He? Hangi köydesin?
Başçayır.
Ben köşklüyüm. Ben 44 sene ben köşklüyüm. Ben bu köyde bütün milletvekilleri gelen AK Parti'nin, CHP'nin, diğer partilerin hepsinin geldiler. Biz hep onlarla konuşmuşum, irtibatım var. Ama biz onu demiyoruz. Allah devletimize mani keder vermesin. Biz onu demiyoruz.
Aynen.
Biz diyoruz ki halk zor durumdadır. Pandemiden sen biliyorsun daha kahveler daha yeni açıldı. Ablam esnaf ne durumda sen bilmiyorsun.
Pandeminin olması lazım.
Sen ekonomi durumu bilmiyorsun.
Pandeminin olması lazımdı.
Neden abla?
Çünkü ayıp, günah, her şey kalkmıştı ortalıktan. Bu hastalığın olması lazımdı. Biz bunu istedik. Gençlerimiz bunu istedi. Böyle olması lazımdı, oldu. Allah'ım bundan beter etmesin. Çok şükür ediyorum. Gece gündüz dua ediyorum. Daha bundan güzel olsun durumumuz.
Ekonomi nedir? Ekonomi biri eğer doyabiliyorsa diğeri azsa o ekonomi bitmiş demektir.
Ekonomiyi de söyleyeyim.
Ablacığım sen onu demek istiyorsun.
5 tane çocuğu varsa bir insanın bir evde. Evveli benim eşim. Bir telefonumuz vardı evde. Bir tane eşimde oluyordun. Ev telefonumuz vardı. Bundan idare edebiliyorduk. 5 kişi varsa 5'inin de telefonu var. İntisak yok. Hiçbir kimsede idare yönü yok. Daha fazlasını istiyorlar. Şükür etmiyoruz. Bu sıkıntılarımız da bu yüzden. Asla bundan güzel olmayacak.
128 milyar dolarsa ne olur?
Peki.
Ne olur?
128 milyar dolar nereye gitti? Ben
Nereye gitti?
Dur abi.
vergi ödüyorum, vergi, vergi.
Dur. Ne oldu abi, sen anlat bir.
Ben, hayır.
Nereye gitti biliyor musun? Bak milletimize dağıldı.
Yok yok, dağılmayın, dağılmayın, dağılmayın.
<laughs> Ne oldu abi?
Sen boş ver. Biz hepimiz çiftçiyiz. 20, bu para nereye? Kim olursa ben vatandaşım.
Hangi para abi? Hangi para?
128 milyar dolar nereye gitti?
Nereye gitti abi sizce?
Bilmiyorum ki.
Söylüyor.
Soruyoruz işte. Bu para nereye gitti?
Abla halka dağıtıldı dedi.
Ya sen bakma, o zenginler onun için. Ben gariban insanıyım.
Bahçesi var, 10 tane, 100 tane
Ha ha.
Ya size gelmedi mi 128 milyar
tarlası var onun, bahçesi var.
Yo vallahi kuruş yok.
dolardan? Öyle mi?
Bu para nereye gitti?
Hiç destek almadınız mı?
Ya nerede alacağız? Ya benim hastam var, kanseri değil sağlık. Ben kendi götürdüm 10 milyar para verdim, ameliyat getirdim. Nerede bu para? Hani bakın. Hep özelde bakıyor. Üniversite bakmıyor. Sigorta bakmıyor. Oraya gidiyorum, üniversite ben hastayı kanserdi. Ben ameliyat getirdim. Şimdiye kadar 20-30 milyar para verdim. Allah şahittir. Ne olacak bu iş? Yani o kim bu?
Ne olsun, ne olsun peki söyle, yetkililere bir seslen, ne yapsınlar?
Abi vallahi biz sandık istiyoruz. Sandık istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Anladım peki.
Benim üniversite öğrencim var. İnan Allah'a bak, üniversiteyi bitirmiş 3 senedir. Bak benim kız görev almıyor. Vallahi bak.
Niye abi?
Niye babam, herkes kendi insan adamını koyuyor şey. Baba diyor, devlet baba diyoruz. Devlet babam yok ki, ben devlet babam başımda olsaydı benim kızım da oraya girerdi baba.
Abi yok mu sizde bir dayı yok mu? Bir dayı falan yok mu abi sizde?
Dayım yok, ben dayım ölmüş ya. Dayım tarlada öldü ya. Vallahi. Oğlum teşekkür ederim Aydınpost'a.
Sağ ol abi.
Ben diyorum ki bizim vekillerimiz halkın içine girsin gelsinler bak. İnsanların derdini dinlesinler ya. Vallahi bak millet aç ya. Vallahi aç ya. Millet aç arkadaşım. İnan Allah'a ki çok insanlar var ya aç yatıyor ya. Şerefime namusuma ya. Yalan yok.